Denize gitmek istiyorum babacığım. Yüzmek istiyorum. Sen beni denize götürmüyorsun. Çok kötü babasın.
Evet Engincan, denize gitmek istiyoruz hadi ya. Çok sıcak hava. Birader gelsene. Aynen öyle kardeşim.
Bir saniye, bu ikisi burada ne arıyor Allah Allah? Burada Darkcurse Ailesi şu anda benim kanalımızı dinleyin arkadaşlar. Hadi bakalım Darkcurse Ailesi, eğer denize, havuza gitmemi istiyorsanız arkadaşlar, eğlenmemizi istiyorsanız şu anda yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, videoyu beğenmek ve kanalımızı açmak arkadaşlar. Ayrıca Darkcurse Ailesi abone olmayı açmayı unutmayın. Çünkü sürprizim var. Videoyu beğendiğiniz takdirde ve kanalımızı açtığınız takdirde arkadaşlar, sizlerin isminizi okuyacağım. Ayrıca Darkcurse Ailesi isimleriniz arkadaşlar böyle elime gelecek. Böyle arkadaşlar sürpriz yerlere çıkacak ve o kişilere hediyeler yollayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım Darkcurse Ailesi, 5 saniye içinde yapın bak ya, tamam mı? Sayıyorum. 5, 4, 3. Hadi bakalım arkadaşlar, beğeni videoyu, abone olup ve bildirim açın. Yorumlarda yaptığım yazın. 2 ve 1 ve 0.
Kardeşim ben sana küsmeyeyim. Sona erdirmek istiyorum yani ya. Barışır mısın benimle birlikte? Birader vallahi billahi barış bizimle birlikte ya. Kötü bir şey yapmak istememiştik. Engincan sen affet vallahi billahi ya. Büyüklük sende kalsın.
Doğru söylüyorsun da siz bunlarla birlikte şimdi denize gidiyorsunuz yani, değil mi?
Evet Engincan, denize gidiyoruz.
Ama deniz çok uzak değil mi?
Doğru söylüyorsun Engincan ya. 2 saat yol çekmek istemiyorum ben ya. Bir de orada sıcaklayacağız değil mi?
Evet, orada da sıcaklayacağız vallahi billahi. Benim bir fikrim var.
Ne fikri var kardeşim? Ne fikri var Allah Allah, söylesene bize de. Söylesene Engincan.
Söyleyeyim, karşıda havuz var diyorsunuz ki. Oraya gidebiliriz.
Havuz mu? Havuza mı? Havuza mı gideceğiz?
Evet, havuza gideceğiz. Ama beni de bekleyin. Mayolarımı giyip geliyorum. Hadi herkes gidiyoruz bakalım, ama havuza gidiyoruz.
Babacığım havuz mu?
Evet herkes havuz. Gel bakalım. Sen burada bekle annenin yanında, tamam mı?
Tamam babacığım.
Kıyafetlerimi değiştireceğim arkadaşlar da bir şey sormak istiyorum ya. Abbas'la birlikte barışarak sizce iyi mi ettik? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepiniz yorumda kalbeceğiz Darkcurse ailesi. Tamam arkadaşlar, mayolarım burada olması lazım diye. Kıyafetlerim çok dağınık vallahi billahi. Gerçekten de çok dağınık arkadaşlar ya. <laughs> Böyle dağınık ne diyeyim, kıyafetlerim nerede olabilir ki? Dolapta olması lazım galiba ya. Bakalım şurada mı? Ah, burada arkadaşlar, şöyle üstümü giyeyim. Çok yakıştı ya. Şu mayoya bakın arkadaşlar. Kaslarım nasıl peki? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz önünde kalp bırakacağım Darkcurse ailesi. Vallahi billahi hem kaslıyım arkadaşlar, hem güzelim. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman gidelim.
Gidelim kardeşim vallahi billahi. Gidelim Engincan.
Hadi bakalım arkadaşlar, gelin arabaya, ben sürüyorum. Geldik Darkcurse ailesi. Olamaz arkadaşlar ya, şunun bir düşürerek bakalım. Ay bu buz gibi gözüküyor vallahi billahi. Lan orada Selin arıyor arkadaşlar. Hele de yanında benim kardeşim var arkadaşlar. Hey Selin, ne yapıyorsun sen burada?
Engincan buraya kavga etmeye değil yüzmeye geldik, tamam mı? Siz de isterseniz orada zamanınızı geçirin. Bize bulaşmazsanız sevinirim.
Tamam, sanki siz bize bulaşacaksınız Allah Allah. Bulaşını göstereyim ben gücümü. Allah'ım yarabbim, bir de şunlara bakın arkadaşlar. Çok pis gözüküyor buralar vallahi billahi. Keşke gelmeseydik buraya ya.
Evet Engincan, keşke gelmeseydik ama neyse temizlersin değil mi? Kardeşim temizle vallahi billahi. Al sana ben kılıç vereyim, tamam mı? Evet birader ya, sen temizler misin lütfen?
Tamam temizleyeceğim Allah Allah ya, temizleyeceğim. Tamam, ver şu kılıcı. Bir de ben yapayım zaten, değil mi?
Kardeşim ya sen yapacaksın tabii. Başka kim yapacak oğlum? Enayi var.
Abbas bak oraya gelirsem.
Tamam tamam özür dilerim oğlum ya. <laughs> Oğlum vallahi şakadan da anlamıyorsun sen.
Anlamıyorum Abbas şakadan makadan. Beni sevgilimin yanında aşağılamaya çalışma. Seni var ya oraya gelir de vallahi şimdi döverim he. Allah'ım yarabbim ya. Manyak mı nedir arkadaşlar gerçekten ya. <laughs> Şöyle şunları topladık. Tamam, bunları da topladık. Lan arkadaşlar burada kızlar havuzunun şeyi açık kalmış. Bakalım şöyle içeride birileri var mı? Yok gibi gözüküyor değil mi? Evet arkadaşlar, bomboş burası vallahi billahi, tamamdır. Burayı kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlarımın yanına geri döneceğim. Hatta herkes yanıma gel. Yüzme öğreteyim mi sana?
Evet babacığım.
Gel bakalım yanıma o zaman. Dur, yüzmeye başlamadan önce Seninle birlikte yıkanmamız lazım, anladın mı?
Ne Babacım.
Çünkü havuza giremeyiz böyle.
Doğru söylüyorsun babacım, duş almamız lazım.
Evet, siz de sıranızı bekleyin, tamam mı? Geri siz arkadan.
Tamamdır kardeşim. Tamamdır aşkım. Tamamdır birader.
Hadi bakalım ilk gel. Seni birlikte güzel bir şekilde duş alalım. Hadi bakalım canım oğlum benim. <laughs> Sen seviyor musun bakalım havuzu?
Babacım seviyorum da birazcık korkuyorum.
Korkma İlkes, merak etme. Aç bakalım şöyle duşunu.
Ay, buz gibi babacım.
Tamam İlkes, tamam. Merak etme, şöyle senin saçını yıkayalım bakalım. Tamam, mükemmel. Gel bakalım şöyle. Ay, gerçekten dediği gibi buz gibiymiş Darkcurse ya. Ay, olamaz arkadaşlar. Tamamdır. Bu kadar yeterli. Hadi gel bakalım birlikte. Şimdi sana yüzmeyi öğreteceğim. Şimdi senden beni izlemeni ve beni taklit etmeni istiyorum, tamam mı?
Tamam babacım da destek.
Yaptığım hareketin aynısı işte.
Ha, özür dilerim babacım, tamam. <laughs> Öğreteceğim anne bileyim.
Tamam İlkes, unutma, merak etme. Sadece beni izle, tamam mı? İlk başta buraya çıkıyorsun. Ondan sonra burnunu ağzını birlikte tutuyorsun.
Tamam babacım, tutuyorum şimdi.
Tamam. Şimdi ondan sonra böyle atlıyorsun, tamam mı? <laughs> Böyle yani. Tam da senin boyunda burası he. Uzağa gitmezsen tabi.
Tamam babacım, deneyeyim mi?
Nereye kes istiyorsan ama bak dikkatli ol ya, kurtarmam seni.
Tamam babacım, merak etme. Kuş ailesi, sizce ben arkadaşlar yapabilir miyim?
Kes yaparsın ya. Ben sana giderim canım oğlum benim. Sen benim kırmdan sonuçta.
Doğru söylüyorsun babacım. Arkadaşlar korkuyorum vallahi billahi. Sizce lütfen ben yapar mıyım? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepinizi yorumlara kalp atacağız kuş ailesi değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, aynen öyle. Haydi bakalım kes. Dene zıpla şimdi havuza.
Tamam babacım, zıplıyorum. 1, 2 ve 3. Babacım yardım et.
Bir kes yapabilirsin. Yapabilirsin, ayaklarını bir kalk.
Tamam babacım, kalkayım. Ah, işte bu arkadaşlar. Tamam, yüzmeyi öğrendim kuş ailesi, işte bu.
Benim bir planım var, tamam mı? Ama sadece bu aramızda kalacak. Eğer birine söylersen seni döverim, anladın mı? Tamam birader ya, Allah Allah. Dövme Allah Allah. Bir adam gibi konuş da söyle vallahi billahi. Neymiş bu planın? Tamam söylüyorum. Seninle birlikte gideceğiz. Bu kızların hepsini kendileri çalacağız. Ondan sonra Engincan'a atacağız suçu, tamam mı? Engincan'a hepsini nefret edecek. Bir saniye. Hepsinden nefret etmesi için plan mı yapacağız burada şimdi? Evet aynen öyle. Ama bak aramızda kalacak. Tamam, neden böyle bir şey yapıyoruz ama? Çünkü ondan nefret etmelerini istiyoruz. Engincan'ı kıskanıyoruz. Baksana kızlar hep onun yanında.
<laughs> Evet yani bir kez neyse. Kızlar gider misiniz yanımızdan acaba?
Ya şey, gidelim mi Allah Allah? Hayır ya, kalın birazcık daha.
Hayır lütfen giderseniz sevinirim bir önce.
Babacım bunlar neden bizim yanımızda?
Bilmiyorum bir kez ya, bilmiyorum.
Tamam tamam merak etme. Ortaları şuralar açıldıkları takdirde onlarla birlikte güzel bir şekilde geleceğiz, kağıtları çalacağız. Ama evde bekle.
Tamam.
Tamamdır birader vallahi billahi. Ama bak başıma kalırsa bana atmayacaksın iftira diye. Tamam tamam ya Allah Allah. Merak etme bir şey olmayacak. Sen bana güven kardeşim. Güven Abbas kardeşine.
Sana bir şey soracağım ya. Şu kız bizi mi izliyor acaba?
Babacım evet, Can abi bizi izliyor.
Allah'ım yarabbim ya. Neden bizi izliyor? Abbas nerede acaba arkadaşlar? Abbas'ın nerede olduğunu merak ederim. Bekle sen burada kal, tamam mı?
Neden babacım?
Çünkü benim planım var. Abbas'ın nereye gittiğini bulmam lazım. Allah'ım benim, tamamdır. Şöyle geç arkadaşlar. Geç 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 geç, tamamdır. Bakalım arkadaşlar Abbas nerede? Abbas burada mısın? Hey buradasın işte. Allah'ım benim yıkanıyor mu acaba ya? Abbas burada mısın kardeşim? Burada değil arkadaşlar. Abbas burada mısın? Kalpleri falan mı değiştireceğim arkadaşlar ya? Bakalım şöyle. Burada değil arkadaşlar. Bu çocuk nereye gitti Darkcurse ailesi ya? Olamaz arkadaşlar.
Tamam dakika söylesin. Şimdi arkadaşlar suyun altına daldım. <laughs> Tamam hadi hadi arkadaşlar alacağım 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 alacağım. Ya arkadaşlar çok güzel bir gün değil mi? Evet ya aynen öyle gerçekten de. Tamam şöyle hop.
Tamamdır Darkcurse ailesi. Hemen arkadaşlar buradan çıkmam lazım. Tamam sakin ol. Allah'ım yarabbim ne olmuş sana senin? Ne? Ne olmuş bana Allah ya? Baksana bir süre ne olmuş, kıyafetlerin nerede senin? Allah'ım yarabbim kıyafetlerim nerede benim Allah Allah. Şş, başardın mı birader? Başardım başardım, görmüyor musun? Elinde şu anda. Şunları hemen şuraya saklayayım arkadaşlar. Tamamdır Darkcurse ailesi. Ha ben burada oturuyordum arkadaşlar vallahi billahi ya. Aa, ne oldu Allah Allah, bir şey mi oldu? Ya çabuk buraya gel Allah Allah. Çabuk derim sana.
Allah'ım yarabbim, niye bağırıyorum lan Darkcurse orada ya Allah Allah. Gelirim bir saniye, geldim geldim. Ne oldu?
İyi ki canım kıyafetlerimiz yok. Nerede mayolarımız kayboldu?
Allah'ım yarabbim, mayolarınız mı kayboldu?
Birader ne oluyor? Mayolarına ne olmuş bunların?
Sen gel bakalım böyle aşağı. Abbas'ın nerede olduğunu bana söyleyeceksin şimdi, tamam mı? Gel bakalım böyle aşağıya.
Ya birader vallahi billahi bilmiyorum ya. Lütfen beni rahat bırak. Lütfen bana kötü şeyler yapma. Beni dövme ne olursun.
Bana çabuk Abbas'ın nerede olduğunu söyle. Yoksa var ya seni döverim, anladın mı ha? Anladın mı?
Ya ben bilmiyorum.
Çabuk bana söyle diyorum sana. Çabuk diyorum.
Tamam söyleyeceğim. Abbas yani içeride soyunma odasında.
Tamam sen burada bekle, tamam mı? Kızlar merak etmeyin. Ben şimdi kıyafetleri size geri getireceğim, tamam mı?
Tamam ya birader ben söylerim. Abbas yaptı. Kıyafetleri Abbas çaldı.
Demek Abbas çaldı he?
Çabuk kıyafetlerimizi getirin Engincan. Kıyafetlerimizi kaybolduğunu zannettik. Çok korktuk.
Ya anlamıyorum, tamam.
Bakıp durma Engincan ne olur.
Tamam bakmıyorum Allah Allah, bakmıyorum ya. Sen burada bekle, hatta sen de benimle birlikte gel, tamam mı? Bakıp durma lan öyle. Allah'ım yarabbim.
Ya birader tamam Allah Allah ya. Her şeyi benden zannediyorsun sen de he. Tamam gir içeri çağır Abbas'ı.
Abbas neredesin? Çabuk ortaya çık kardeşim. Burada mısın? Göster kendini. Seni var ya döveceğim Abbas, göreceğim. Göreceksin sen Abbas. Nerede arkadaşlar bu? Abbas burada mısın? Neredesin? Buradasın Abbas. <laughs> Bir saniye arkadaşlar. Abbas lan Allah'ım yarabbim, kapıyı kilitlemiş.
Kardeşim burada kalacaksın. Senin yaptığını bilecekler oğlum. Ben yapmadım diyeceğim. <laughs> İzle şimdi kardeşim. Göreceksin. Kızlar senden bilecek.
Abbas aç şu kapıyı, bana kırdırtacaksın bak kapıyı ya, tamam mı?
Kırıyorsa hadi denesene.
Allah'ım yarabbim ya. Hadi arkadaşlar kıracağım kapıyı. Ah, tamam kırıyorum, hadi hadi kıracağım kıracağım. Sakin ol İncan. Allah'ım yarabbim, kıramıyorum kapıyı Darkcurse sayesinde. Kızlar da arkadaşlar benden bilecek. Ben böyle bir şey yapmadım. Lütfen yorumlarda İncan yapmadı yazın. Hepiniz yorumlarda kalbacığım Darkcurse sayesinde. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben yapmadım arkadaşlar ya. İlle beni ayırmaya çalışıyor galiba Abbas.
Arkadaşlar geldim bir saniye. Abbas sen mi yaptın? Sen mi çaldın kıyafetlerimizi? Hayır ben yapmadım. Engincan yapmış. Nereye götürdüklerini söyledi vallahi billahi. Ya birader sen yapmadın mı? Sussana oğlum sen ha. Seni döverim bak ya, tamam bana iftira atma. Allah'ım yerim ya. Buraya koymuş galiba. Burada bir şeylere koymuş arkadaşlar. Ha burada arkadaşlar. Bakın Engincan buraya saklamış kendini. Engincan mı yaptı böyle bir şey? Nasıl yani ya? Abim öyle bir şey yapmaz. Evet ya. Engincan öyle bir şey yapmaz bir kere. Yapmış vallahi billahi. Alın. Kıyafetleriniz tam olarak da burada. Şöyle hepinize kıyafetleri şöyle vereyim. Bakmıyorum vallahi billahi. Arkamı döndüm. Ya birader sen nasıl bir yalancısın he? Adamı kışkırttın millete karşı. Kızlara karşı kışkırttın. Tamam kardeşim sus sen bana güven Allah Allah, tamam mı? Güven sen böyle sadece. Tamam güvenirim Allah Allah da ne bileyim adam seni döverse ne olacak? Merak etme bana bir şey yapamaz. Her neyse teşekkür ederim yapmaz. Önemli değil, önemli değil ya. Ben size yardım etmek istemiştim sadece. Onu da güzel bir şekilde döveceğim, tamam mı? Siz burada kalın. Allah'ım yarabbim ya. Kardeşim. Allah arkadaşlar İyi geceler Darkus ailesi.
Ah, ah, tamamdır Darkus ailesi. Geçtim arkadaşlar camdan. Buradaki camı unutmuşsun Abbas. Salak Abbas seni. Şimdi geleceğim sana göstereceğim dersini. Olamaz arkadaşlar ya. Dediklerini duydum Darkus ailesi. Kızlar benim yaptığımdan bahsetti ya. Yalancı teki arkadaşlar ya. Yemin ederim yalancı. Of ya. Gerçekten çok sinirlendim. Darkus ailesi. Ben şimdi arkadaşlar kızların yanına gideceğim. Çocuğumun yanına gideceğim. Onlara gerçekleri söyleyeceğim. Size şu anda lütfen video like atmayı ve kanalımızı açmayı unutmayın. Hadi bakalım Darkus ailesi. Solu sarı iki tane video var. Ortana kırmızı ipleri açın ve bunları yapın arkadaşlar, tamam mı? Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Birader ben yapmamıştım bak, Abbas yaptı.
Biliyorum seninle bir görüşeceğiz, merak etme. Hadi bakalım arkadaşlar. Solda sana çıkan videoyu tıklayıp ortadan kırmızı ipleri açın. Görüşmek üzere. Hepsini seviyorum. Bay bay.